Tamam. Yani ben eğitmensem herkes karşımda olsun. Ama ben katılımcıysam ya evimden girerim. Hani <laughs> güzel, garantici bir bakış oldu, süper.
Evet.
Canlı bir şeyler yapıyorsan. Hele bir de kalabalık kitleyle yapıyorsan. Hele bir de üstüne o kitleyi de tanımıyorsan. Yani biz burada rahatız. Herkes birbirini üç aşağı beş yukarı tanıyor. Hepimiz bir rahatız. Biz burada ekranı da açsak, başka bir falso bir şey de olsa güler geçeriz. Ama bunu X üniversitesinin Y öğrencileriyle yaptığında haydi dikkatli adımlar atmak gerekiyor. Şimdi benim o dikkatli adımları atabilmem için de benim bu araçlara daha fazla hakim.
Ha.
Seher Hocam hemen el kaldırmana gerek yok ya, direkt gir.
Biraz da geciktim, son anda olayı toparlamaya çalışıyorum. Sizin beyaz tahta olayından sonra pandemi döneminde uzaktan eğitimde en çok sıkıntı yaşadığımız alandı. Zoom ilk defa öğrenilmeye çalışıyor öğretmenlerce. Ne yapacağız? Beyaz tahtayı açacağız ama tabii ki gerisindeki uygulamaları biz de bilmiyoruz. Deneme yanılma hepimizin yaptığı. Ben ilk sabah saat 8.30'a ders konulmuş. İlk oturdum karşıma ama hiçbir öğrenci gelmedi. Ama nasıl heyecanlıyım. Heyecanla bekliyorum. Sonra sonra o heyecanı açtık. İşte yeni yeni şeyler öğreniyoruz. Öğrencilerle beraber biz de deniyoruz. İşte öğrenciler diyorlar ki öğretmenim
Uzaktan eğitim ulaşılabilirlik açısından güzel. İstatistiki veri açısından da çok güzel. Yani aynı anda birçok eğitim kayıtlarımızı alıp bakabiliyoruz. Fakat insana dokunma konusunda biraz soyut kalıyor tabii.
Katıldım.
İşte
800 küsur kişi var Serkut. İki tane eğitmen var. Sadece iki eğitmenin kamerası açıktı. Ben genelde eğitimlerde kamera açarım çünkü eğitmenle bence empati yapmak gerekiyor. Eğitmen görmek ister.
araçlar.
Eğitim araçlar aynen. Dijital eğitmenin o dijital ortam sağlayıcı ekipmanların iyi olması lazım. Şimdi şu an iki ekran kullanıyorsun bildiğim kadarıyla Serkut Hocam.
Evet.
Bir tanesinde bilgisayar açık, öbüründe de işte dokümanların ya da katılımcıların ekranı açık.
Aha. Fotoğraf alacağım ama bu sefer ben de Zoom'un uygulamasını ile fotoğraf alalım istiyorum. Şöyle, şimdi Zoom'un uygulamasıyla fotoğraf çektiniz mi bundan önce?
Sen çekmiştin.
Ben çekmiştim değil mi? Şimdi şöyle çalışıyor. Ben fotoğraf çek dediğimde o anda çekmiyor. Hani 3, 2, 1 herkes düzgün baksın değil. Herkesin önüne getiriyor fotoğraf çekmeyi. Siz en doğru pozu verdiğiniz anda çek diyorsunuz. Ondan sonra onları birleştiriyor. O zaman formu dolduruyorsunuz. Ödeviniz tabir yerindeyse. Tekrar görüşmek üzere. Beni yalnız bırakmadığınız için de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Hadi iyi akşamlar.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Keyifli bir hafta olsun herkese.
Size de.